Sayın Genel Sekreter, Özakman İşi İşhanı Çiğ Köfteci'nin e, yerine şey geldi, e, Koç şirketi geldi, seyahat firması. Geçen ayki toplantıda ben burayı yargıya taşıyacağımı söylemiştim. Meclisi bilgilendirme açısından daha benim yargıya taşımama gerek kalmadan daire zaten konuyu yargıya taşıdığına hakim olduk. Ee, aynı kişi üstüne iş değişikliği yapılma bir nevi bir farklı bir hileyle şu anda e, bu şekilde dükkan e, firmalaşmış durumda. Bu konunun da dairemiz tarafından yargıya intikal ettiğini öğrenince hem keyif aldım hem bunu da meclisteki arkadaşlarıma açıklama gereğini duydum. Yani ben dediğim için konuyu takip ettim. Konuyla ilgili daire dört dörtlük çalışmasını yapıyor. Bana gerek yok. Birinci konu bu. Doğru mu anlattım?
Doğru anladım.
Tamam, bu konu bitmiş oldu. Şimdi e, ikinci olarak e, bu elektrik enerjisiyle ilgili şehir içinde de kırsal alanda da bazı sıkıntılar yaşanıyor. Bunlardan e, on gün önce bir farklısını Sayın Valimizin açıklamasında yaşadık. Ben bu açıklamaya şahsen katılıyorum. Ya oh be, biz yolu açacağız, e, karı temizleyeceğiz, asfaltı dökeceğiz. Şirket güzel güzel arabalarıyla gidecek, her şey açık, e, çevirecek, düzeltecek, tamam ver parayı diyecek. Şimdi biz kırsaldaki e, birçok alandaki enerji giderini il özel idaresi olarak karşılarken, doğrudur değil mi? Biz karşı aydınlatma giderlerini biz karşılarken bunların e, hizmet veremediği anlardaki yaptırımımız ne olabilir?
Aydın, aydınlatma giderlerinde.
Şimdi Sayın Vali bir açıklama yaptı. Ankara'dan genel müdür cevap verdi. Ya vali böyle bir şey nasıl yaptı? Vali, vali böyle validir ve doğrudur. Sayın Vali müsaade ederse alnından da öperim ben. Vali böyle olacak yani. Sen, senin biz babanın uşağı mıyız sana? Sen çalışacaksın. Kapalı yolu sen gidermeye bakacaksın. En azından nezaketen il özel idaresiyle işbirliği içinde olacaksın. Nezaketen en azından. Senin görevin enerjiyi getirmek. Yolu nasıl açacaksın açarsın. Vali Bey demiş. Gerekirse helikopter. Evet, gerekirse helikopterle gideceksin.
Hayır, kar motosikleti olur. İlla bizim yol açmamızı bekleme.
Ha.
Biz hastaya gidiyoruz.
Şimdi bu şirket,
O yani onu bizi bir yani biz açalım tamam da biz açılana kadar dört bin köyde elektrik gidiyor. Ee, do- dolaplarındaki şeyler, yiyecekler bozuluyor. Yani o sırada kar motosikleti alsın kendisi. Kar motosikletiyle gitsin.
ben hakikaten samimi olarak bunu soruyorum. Bizim yaptırımımız ne olabilir?
Bizim yok. Yani o valilik olarak zaten Sayın Valimiz açıklamayı yaptı.
Yaptırımımız yok diyorsun. Bu konudaki
Biz yine yardımcı oluyoruz yani. Bizimle irtibatta oluyorlar ama biz hastaya giderken dönüp de elektrik vermek için trafoya kadar yol açamayız yani. Biz hastaya gidiyoruz, kurtarmaya gidiyoruz.
Hayır, pişkin pişkin genel müdürleri cevap vermiş Sayın Valiye de.
Cevap vermiyor.
Ben tabii bana düşmez ama ta-, Sayın Vali destek isterse başımın üstünde ulusala da veririm, yerele de veririm. Yani o pişkin cevaba ben en azından ilin meclisinden bir şekilde nezaket kuralları içinde cevap vermeye çalışıyorum. Bu konuda özel idaremizin ve Sayın Valinin tavrını da ayakta alkışlıyoruz efendim şahsımız olarak. Onu belirtmek istedim. Ee, şimdi Veysel Bey'in ve Mesut Bey'in sohbetlerinden şunu anlıyorum. İşçi alımında bir sıkıntı yaşanıyor. Halbuki ben rahatsız olmadan önce ve seçimlerle Köyler Birliği'nde encümen üyesi olarak bulunduğumda özel idare bize derdi ki benim üç tane makine mühendisine ihtiyacım var. Biz bunu ne yapardık? Şak ilana çıkarırdık. Üç tane makine mühendisini ortak alımdan karşılanmak üzere onların liyakatlarına bakardık. Şak diye alırdık ve özel idareye teslim ederdik. Ondan sonra özel idare bize derdi ki işte benim altı tane kamyon operatörüne ihtiyacım var. Kepçe operatörüne ihtiyacım var. Yağcıya ihtiyacım var. Biz bunları hiç Ahmet'e, Mehmet'e, kaymakama, ona buna sonuçta hizmet işidir. Partili partisiz hiç bu ayrımlara girmeden hemen yerine getirirdik. Şimdi ne oluyor da bunlar yerine gelmiyor? Bunu anlamak istiyorum. Kim neden korkuyor? Ben mesela Abdullah Batur olarak Allah'a bin şükür elli üç yıldır ne birinin yan tarafına göz attım, ne birinin parasını aldım, ne birinin parasını verdim, ne tenezzül. Böyle bir yaşantım var. Şimdi beni bundan dolayı mahkemeye verecek. E versinler, keyif alırım. Özel idare yürütmesi bana demiş ki bana insan lazım. Yani şu alanda bu teknik bilgiyi vermiş bana. E benim de bakmışım bütçeme. Bütçem de müsait. Almışım. Şimdi niye anlamıyor bu insanlar? Onu çok merak ediyorum. Ben şimdi gireceğim Köyler Birliği'ne de sağlığım şu anda tam müsait değil. Tam müsait olursa yine yine alırız yani. Biz kaymakamlar almıyor. E ne yapayım almazsa? Kaymakam almıyor diye ben alması, alınması gereken insanı mı almayacağım? Alırım yani. Kaymakamın bir oyu vardır. İki muhtarın oyu vardır. İki meclis üyesinin oyu vardır. Dörde bir yaparsınız. Olur biter. Kaymakam dışarıda kalır. Haklıysanız. Şimdi yani bu kadar feveran edecek ne var? O, hakikaten onu anlamaya çalışıyorum.
Benim sadece söyleyeceğim şu, eğer açıklama olarak, e, biz iki buçuk ay öncesinden e, bu geçiş döneminde sıkıntılara girdiğimiz için gerekli hazırlıkları yaptık. Fakat Maliye Bakanlığı'ndan e, hizmet alımı yoluyla operatör kiralanması noktasında Durağan Kaymakamımızın ben almam dediği üzerine e, makas değiştirmek istediler. E, fakat e, bu süreç içerisinde de e, Maliye Bakanları, İzin Bakanlar Kurulu'nun belli bakanların bir komisyonuyla işçi çalıştırılması noktasında karar alması gerekiyor hizmet alımı yoluyla. Hizmet alımı şöyle, e, siz temizlik hizmeti satın alıyorsunuz, e, güvenlik hizmeti satın alıyorsunuz ama bakım onarıma yönelik olarak muvazaalı işçi çalıştırmaya gidiyor. Yani opera, dozer operatörü çalıştırmak, greyderci çalıştırmak, silindirici çalıştırmak. E, bununla ilgili hizmet alımı yoluna gidelim dediler. Fakat bu geçiş şeyinde de karla mücadelelerin bir gün öncesinde greydercileri alabildik. Yani sebebi bu. Makas değiştirilmek istendi. Ben e, ka- kaç senedir bu sistem yürüyor ve biz bir sıkıntı çekmedik. İlave ihtiyaç olması halinde, talep halinde meclis parasını gönderdi. E, birlikler e, o personelle sözleşme imzaladılar, buldular, bize gönderdiler. Biz de e, o hizmetimiz aksamamış oldu. Tekrar şimdi e, eski sistemde devam edilmeye karar verildi.
Yani şeye takılmamak, yüzde onu, ama açıklamalarınıza katılıyorum, yüzde ona takılma.
Bazı gecikmeler oldu.
Biz zaten yüzde onu katlamış gitmişiz.
Bir takım
Yani ben Mehmet Bey'e sormam onu. Biz yüzde kaça gidiyoruz?
Mülkiye müfettişleri zaten geldiler, baktılar, parasını özel, özel idare gönderiyorsa dediler, meclis gönderiyorsa biz gerisine bakmayız dediler.
İşçi. Evet. Şimdi ya şu, şu şey çok şeye gerek yok. Ya bunlar tık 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 halledilecek işler. Yani bundan yargılanmaktan ben keyif alırım. O çalışan adamı almaktan. Onu söylemeye çalışıyorum. Bunlar şey değil yani. Ee, iki